心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を超えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Doraemon. Doraemon Drakula'ya Karşı birinci bölüm.
Ayağa kalk ailem.
Evet kontum.
Ay neredeyse bitirdim Drakula robotu. <laughs>
Dorami bu kadar cimri olma. Sinir, bunu yaptığına inanamıyorum kardeşim.
Ha? Ha, neler oluyor ikinize de?
Ne yaptı biliyor musun? Kardeşim benim kavun ekmeğimi yedi. Hepsini yedi hem de.
Ne?
Ah, yalnızca iki tane yedim. Ne demek iki tane? İkisini de yedin işte. Bana ne, sende çok var. İkisi ya da üç ne fark eder ki? Benim umurumda ama özel olarak gidip elli tane aldım ben. Cimri Dorami, cimri, cimri. Ah tamam, bir daha yüzünü görmek istemiyorum o zaman, hoşça kal.
Aa, Dorami dur!
Heh.
Emin misin?
Evet, endişelenme. Sık sık olan haddini bildirmem gereken bir şey.
Hmm. İyi de eğer elli tane özel Dora keki alırsan ve ben onların iki tanesini yersem ne yaparsın?
Hmm, tabii ki çok kızarım ben.
E işte bu da aynı şey.
Kavun ekmeği ve Dora kekleri farklı şeyler. Ayrıca Dora keklerinin içerisinde fasulye ezmesi var ama.
Ee, hayır, konu bu değil. Yani diyorum ki neden kendini onun yerine koymuyorsun?
Hmm. Hmm. Peki tamam, anladım. Kötü hissettim şimdi.
Sanırım ondan özür dilemelisin.
Evet, haklısın. Sevaşi, bak şunu dinle. Kardeşim gerçekten korkunç biri. Burada neler oluyor böyle? Uy.
Dorami!
Sevaşi!
Hadi hemen buradan çıkalım.
Tamam.
Anladım. Kavun ekmeğini sevmiyorlar demek.
Aa.
Şimdi Dorami.
Aa. Sevaşi, burada neler oluyor böyle?
Drakula robotu etrafa bilgisayar virüsü saçıyor. Bütün robotlar virüs kaptı. Büyük bir kargaşa yaratıyorlar.
Aa, ne?
Bahse varım bir tek sen ve Doraemon etkilenmemişsinizdir.
Aa.
Ama merak etme. En azından artık kavun ekmeği sevmediklerini biliyoruz. Ha? Şaka mı yapıyorsun? Hepsini yedin.
Üzgünüm. Karnım acıkmıştı ve onların hepsini yedim.
Ne? Aa, bu bizim son umudumuzdu. Aa! Aa.
Aa. Aa, Sevaşi!
Aa, Dorami! Aa! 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 Aa!
Ee.
Yüce Efendimiz.
Yüce Efendimiz.
Ee.
Kaç hemen. Eğer seni ısırırsa vampire dönüşürsün.
Ne? Aa!
Dorami, sen kalan son robotsun. Dişlerimi sana zevkle geçireceğim. Aa. Ama bunun boynu yok.
Aa! Ne kadar da kabasın. Benim boynum işte burada.
Hı?
Ha?
Gördüm. Ha.
Aa, yardım et kardeşim, yardım et.
Hı? Kardeşim mi? Yani hala bir tane daha mı robot var?
Dorami! Dorami! Dorami!
Dorami.
Aa, evet kontum.
Senin kardeşin var mı?
Evet, yirmi birinci yüzyılda kavun ekmeğimi yiyen bir kardeşim var benim.
Ne? Kavun ekmeği mi? O zaman gidip onu bir vampire çevirmelisin hemen.
Peki tamam kontum, merak etmeyin.
Dorami! Dorami!
Ne? Bu insanı eve kilitleyin. <laughs> Bütün dünya benim artık.
İşim bitti Kontra Kula.
Ee, e, vampirler haç sevmez mi Doraemon?
Hı hı, evet, sarımsağı da sevmezler.
Ha, gerçekten mi? E, vampir diye bir şey yok değil mi?
Tabii ki yok Nobita.
Aa, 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 aa,
Teslim ol profesör. Bizden biri ol.
<laughs> Göreceğiz bakalım. Buraya bakın. Oo.
Dostum bu çok korkunçtu.
Gerçek olmadığını bilsen de hala korkunç değil mi?
Yani gün ışığı vurduğu zaman vampirler küle dönüşüyor.
Eh, evet, ayrıca vampirler kalplerine bir kazık çaktığında ölürler.
Gerçekten mi? <clears throat> Hı?
Oh.
Bu nasıl bir kılık böyle? Vampirler geleceğin dünyasında da mı popüler?
Dorami, olanlar için çok üzgünüm. Bir özür olarak sana bunu vermek istiyorum kardeşim. Aa, aa. Hala kızgın mısın? Çok üzgünüm. Çok kötü hissediyorum.
<laughs> Gördüğün gibi Doraemon kötü hissediyor. Bağışla onu, tamam mı Dorami?
Ben Doramula'yım, yani bir vampirim. Aa, Doramula, memnun oldum.
Ha? Ne? Ne demek memnun oldum? Bu gerçek bir vampir.
Ne? Ha, bekle. Ha. Aa. Hmm. Hmm.
O gerçekten vampir. Güneş ışığından nasıl rahatsız oldu baksana.
Peki, peki Dorami nasıl bir vampire dönüşmüş olabilir ki?
Buradan hemen uzaklaşalım.
Ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. İyi de Dorami nerede?
Ben nereden bileyim?
Ah, ah.
Merhaba Nobita.
Nobita!
Çocuklar!
Ah, çok iyi. Oh, rahatladım.
Nasıl yani? Dorami vampir mi oldu?
Ama vampir diye bir şey yoktur. Bu sadece filmlerde olur. Kendinizi kandırmayın.
Evet, tamam. Çıldırmış bile olsa yine de Dorami'nin Doraemon'a saldırması tuhaf değil mi?
Ama aynen öyle oldu.
Hmm.
Hı?
Aa.
Aa. Ha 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 ha. Hava kararınca ben hazırım. Ha.
İşte orada.
Aa. Gelin buraya, kaçmayın. Hadi gelin. Ha. Buraya gelin.
Aa, gittikçe yaklaşıyor bu. Hayır.
Aa. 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 Aa.
Anladım. O zaman Drakula güneşi sevmiyor değil mi?
Evet, bu doğru.
Eğer öyleyse ben artık korkmuyorum.
Hadi hadi bizi yakalayamazsın ki. Sana bir tane patlatacağım.
Aa.
Nanik, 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 nanik.
Hadi, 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 buradayız.
Ha? Geliyorum. Bekleyin. Kaçmayın.
Neler oluyor?
Aa.
Ha?
Ne oldu?
<laughs>
Yoruldun mu yoksa?
Aa.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Gel buradayız. İşte burada. Aa!
Ha, evet. Kaçın. Hadi bakalım. Geliyorum. Aa.
Aha, acaba Doraemon'u mu kovalıyorsun sen? Beni bekleyin!
Aa, gelin buraya.
Bekleyin beni!
Bu gittiğimiz yolun sonunda bizi yakalayacak.
Dora, bir şeyler yap lütfen. Ne olur.
Yapamam. Dorami'nin de aynı tür aletleri var zaten.
Hepimizin kaçması gerekmiyor.
Ha?
Dorami yalnızca Doraemon'u kovalıyor gibi görünüyor bence.
Ne? Ha? Aa! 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 Ha, yakaladım seni.
Aa! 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 Aa!
Vazgeç artık. Aa! Bu canlı üç boyutlu fotoğraf mı acaba? Ha? Eh, eh, hadi. Ah.
Tamam, bu sonuncu. Shizuka ikinci bloğa gitti. Öyleyse ben de üçüncüye gidiyorum. Ee, çocuklar, siz de bir yerlere kaçın, olur mu?
Ah, tamam, sağ ol.
Lafı bile olmaz.
Gidelim.
Hmm.
Aa, bu sefer kesin. Wow. Oh, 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 oh. Oh, bu sefer de değil. Bu sefer kesin. Aa! Oh, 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 oh. Bu sefer de değil.
Ah, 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 ah.
Ee, bu kadar geldik. Şimdi güvende olmalıyız, değil mi?
Çok doğru. Ah, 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 ah. Sizi buldum.
Hmm.
Dorami.
Ah, Dorami! Ah, ah, çıkmaz sokak!
Çıkmaz sokak.
Hmm. Oh. Ah!
Doraemon, Doraemon, güneş doğarken bambukopterle kaçalım.
Tamam, anlaştık. Ah. Ah, bambu kopter nerede acaba yine? Ah, nereye koydum, nereye koydum, nereye koydum, nereye koydum? Hadi, hadi, hadi. Ah. Ay bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil.
Onu buldun mu? Şimdi buldun mu?
Ah değil, bu hayır, hayır bulamadım daha bakıyorum. Ah hayır bulamadım, hala bakıyorum.
Yani...
Ah, ah, ah.
Aa, Doraemon, güneş çoktan battı.
Ah, biraz daha lütfen. <laughs> Ha. Ha. Iı, Gecenin dünyası, dünyamıza hoş geldiniz. Iı. Ah. Ah, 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 hadi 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 hadi.
Doraemon!
Ah, öğlen lambası. Bu nasıl? Al bakalım. Gündüz gibi aydınlatır, harika bir şey öyle değil mi? Çok beğeneceksin.
Ha?
Doramula, Kont Drakula sabırsızlanıyor. Çabuk ol ve kardeşini vampire dönüştür.
Aa, tamam tamam biliyorum. Dur Dorami. Sen nasıl vampire oldun söylesene. Hadi anlat bana. yirmi ikinci yüzyıldaki tüm robotlar vampirlere dönüştü. Kont Drakula'nın bilgisayar virüsüne minnettarız biz de. Aa, olamaz, mümkün değil. Dur, acı çekiyorsun öyle değil mi? Dur lütfen, yapma. Duramam. Kont'tan emir aldım ben. O duramam. Lütfen yalvarıyorum, dur. O zaman gündüz lambasını söndür.
Bunu yapamazsın. Eğer yaparsan...
Biliyorum ama durup kardeşimin acı çekmesini izlememi mi istiyorsun ha? Söylesene bana hadi.
Ee, ama...
Dorami!
Hayır yapma!
Ah, ah, Dorami kalk ayağa! Dorami! Ah, ah, kardeşim. Dorami!
Yapma Doraemon!
Dorami! Kardeşim nasılsın? Şu anda ışık bilgisayar virüsünü zayıflatıyor. Dorami, Dorami. Lütfen.
Bir antivirüs programı olmadıktan sonra tek yol beni imha etmen. Bunu yapabilir misin? Lütfen bana yapacağım de. Lütfen bunu yap. Çok acı çekiyorum. Evet ama bunu yapamam ki ben. Olmaz. Bir şeyler yapıp seni mutlaka kurtaracağım kardeşim. Kurtaracağım. Söz veriyorum. Yapacağına eminim. Çok teşekkür ederim. Buna eminim. Lütfen. Lütfen bana güven. Olur mu kardeşim? Hmm. <laughs> İşte yine güneş battı.
Dur, dur dedim Dorami.
Dorami, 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 Dorami. Cevap ver Dorami, Dorami, Dorami.
Bu doğru. Kavun ekmeği.
Aa.
Kavun ekmeğini ilk gösterdiğimiz zamanı hatırlasana.
Hı? Aa.
He?
Anladım. Bu bir aşı değil belki ama vampirler kavun ekmeğini sevmezler değil mi?
Hı hı. Tıpkı filmlerdeki vampirlerin haç sevmediği gibi. Hı?
Hı? Ha. Dorami, Dorami,
Dorami!
Dorami, Dorami, Aa.
Doraemon!
Dorami.
Ne diyorsun? Dorami gitti mi yani?
Hı hı.
Gitmek mi dedin? Nereye gitti?
yirmi ikinci yüzyıla gittiğine bahse girerim.
yirmi ikinci yüzyıl mı? O zaman yardım edilemez. Vazgeçmek zorundasınız. Ha? Ha? Ha?
Hadi yirmi ikinci yüzyıla gidelim.
Ne?
Ha?
Hep beraber gidip Dorami'yi geri getirelim.
A- a- ama yirmi ikinci yüzyıldaki tüm robotlar vampire dönüşmedi mi? Ben öyle biliyorum.
Merak etme. Vampirler sadece robotlara saldırır. Bize saldırmazlar.
Hı, anladım.
Muhteşemsin Nobita. Tam Dekisugi gibi.
Ee, bu bir iltifat mı değil mi anlamadım. Ayrıca gizli bir silahımız var bizim.
Hı?
Hı?
E, gizli silah mı?
Gizli silah mı? Aa,
Bu...
gizli.
Silahımız mı?
Getirelim.
Evet.
Evet.
Hayır, bunu yapamam. Zaman deliği Swashi'nin evine açılmayacak.
Ne? Ne dedin?
Daha yakın bir yere gidelim bence.
Aa.
Hayır, bu çok kötü.
Eğer acele etmezsek bu dünya gerçekten vampirlerin dünyası olacak.
Acele edelim.
Sevaşi'nin evine.
Doraemon ve Büyük Baba.
Merhaba.
Yani tüm insanlar evlerine kilitlendi öyle mi?
Evet öyle.
Ne yapacağız şimdi?
Doremi nerede çok merak ediyorum.
Muhtemelen Drakula'nın şatosunda.
Drakula'nın şatosu mu?
Tamam, hadi gidelim.
Bekle. Sevaşi ne olacak?
Yalnızca bize yetecek kadar kavun ekmeği getirdim ben.
Gidemem.
Ha?
Bu prangalar yüzünden evden çıkmam imkansız.
Ne? Neden çıkamazsın?
Ne zaman çıkmaya kalksam bunlar beni geri getiriyor. Aa! Çocuklar, her durumda büyük baba güvenebileceğimiz tek insan.
Pekala. Burada bekleyin. Dorami ile birlikte geleceğim. Her ne olursa olsun.
Büyük baba, söz ver lütfen.
Söz veriyorum.
Drakula'nın şatosu nerede peki?
Çok karanlık, iyi göremiyorum.
Aa, işte orada.
Hı?
O mu? O, olabilir mi?
Bu şey.
Gitmek istediğimiz yer.
Burası Drakula'nın şatosu.
Dorami, geliyoruz.